Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video çekeceğim. Genel amaçlı. M P P T özellikle solar şarj cihazım. Tommatech markalı akıllı invertörüm. P V M olduğu için M P P T kullanıyorum. Akülerimi onunla dolduruyorum. Bugün de gayet güzel gün. Güneşli bir gün. Akülerim de yirmi beş volt olmuş şu saat itibariyle. Menüyü göstereyim. Şu an yüz wattın altında olduğu için fazla bir şey göstermiyor. Burada güneş panelini göstermiyor. Çünkü ben burada güneş panelimi buraya bağlamadım. Akıllı invertörümü bağlamadım. M P P T özellikle şarj kontrol cihazımı bağladım. Oradan akülerimi dolduruyorum. yirmi dört volt yüz amper akülerim. Genel amaçlı bir video çekiyorum. Sorularınız olursa yardımcı olurum. Zamana geldiği zaman LiPo akümü yirmi dört voltu çevireceğim. Şu yirmi dört voltu çevireceğim. Çok memnun kaldım. yirmi dört volt iki yüz amper veyahut da yüz amper yapacağım. Ve yirmi dört voltluk sistemi kullanacağım. Onun da videosunu çekeceğim, atacağım yakında. Aküm geldiği zaman. Sorunuz varsa yardımcı olurum arkadaşlar. Tommatech akıllı invertörümde çok memnunum. Bugüne kadar bir sıkıntı çıkartmadı. Şarj kontrol cihazım da öyle.
Arkadaşlar, kanalıma abone olursanız sevinirim. Videomu da beğeni atarsanız mutlu olurum. Sorularınız varsa da yardımcı olurum bildiğim kadarıyla. Hayırlı günler diliyorum. Bol güneşler.